Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Tek renk yemek yeme challenge'la işte yeniden karşınızdayız.
Çarkıfeleği çevir, rengini seç, alışveriş marketine git, paranı harca ama en az parayla en güzel iftar menüsünü ve sahur menüsünü hazırla. Challenge'ı kazan.
Aynen.
Challenge'ımızın özeti böyledir arkadaşlar. Şimdi alışveriş sepetlerinin tabii ki en büyüğünü seçmek makbul. Rahat rahat şöyle bütün market alabilmek.
O yüzden taş kağıt makas yaparak hemen karar gidiyoruz. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben kazandım ve büyük kaptım.
Küçük de benim. Teşekkürler.
En iyi market arabasını ben kazandığıma göre
Kasiyerimiz de yerini aldığına göre çarkımız çevrilsin.
çarkımız çevrilsin. 3.
Hayır öyle olmaz. Ters çevirmeyeceksin. Böyle göreceksin.
Tam çevirmişim işte.
Hayır ben bunu saymıyorum. Arkadaşlar sarılarda çok güzel şeyler var.
Ya sarı gelmişti. Ama sarı gelmişti bana.
Limon var ben. Acık böyle sanki kırıp
Tamam hadi bir de.
Sarı kabuldür.
Sarı kabul dedi. Sarı kabul dedi.
Ama ters çevirmiştim.
Şimdi annem şarkı çevirmiyor ki ben alışveriş yaparken böyle gö- matematik yapmasın.
Şimdi çeviremiyor muyum?
Hayır. Ben e, alışveriş yaptıktan sonra çeviriyorsun. Hadi gelin başlayalım. Marketimize doğru yola çıkalım. Şuradan başlayalım. Sarı bir şey yok.
Oh çok şükür.
Sarı bir şey.
Yok. Yok. Yok.
Toblerone alıyorum.
Ya.
Ne çok mutluyum.
Ben bunu kırmızı çıkarsa da alacağım. Çünkü kırmızı yazıları var.
İkisini de alıyorum.
30 dobi harcadım bile.
Almıyorum almıyorum. Tekini alacağım.
Sadece çikolata 30 dobi.
Evet, evet. 15 dedim yeter.
Artık iftarda sahurda için bayılır.
Salep.
Aa,
Çok güzel. Tam bir Ramazan içeceği bence.
evet doyurucu ve besleyici.
Salep de aldım. Bu sarı sayılır mı?
Hayır.
Sayılmaz asla.
Soslu karışık kuru yemiş.
Alsana alsana.
Hmm, şöyle bakayım.
Hı?
Onu da bir alıyorum. İftardan sonra güzelce kuru yemişimizi yeriz arkadaşlar.
İyi ki sarı. Ben sadece limon için istiyorum arkadaşlar. İyi ki bana sarı çıkmamış yani.
Buraya indim.
Hı.
Sarı bir şey yok. Yana geldim. Sarı bir şey yok. Buraya geldim.
Annem niye bakıyor?
Evet ama dur rengi
Bakabilir
Tamam daha renk belli.
yok belli ki. Bu sarı sayılır mı?
Hayır.
Tabii ki yani. Sen, sen göz bak.
Evet sarıdır. Bunun başka rengi yok bu sarı.
Karamel yani. Hayır karamel rengi o.
Ama öyle bir rengimiz yok.
Kahverengi. Var öyle bir rengimiz var.
Turuncu olabilir. Kahverengi sarıyla alakası yok uzaktan yakından bebeğim.
Gelin gelin gelin. Tamam gelin gelin gelin. Burada limon var arkadaşlar. Limonları kaptım. Kilosu 10 dobi ise bir tanesi 10 dobi de bir tanesini alıyorum ben de.
Evet.
Bir tane limon yeter.
Salepine limon sıkabilirsin.
Şimdi başka sarı renkli ne var orada?
Ne? Muz.
Ya hatırlatmasam aç kalacak ya.
Aa! İnanamıyorum. Bir tane alsam yeterli. Beni bir gün idare eder. Ah, teşekkür, çok teşekkür ederim annem. Canım annem. İniyorum aşağıya.
Vurma bana kahve gelmeli, bana kahve gelmeli.
Turuncu. Sarı bir şey yok. Sarı bir şey yok. Sarı bir şey yok.
Helva.
İstemiyorum helva. Sarı bir şey yok.
Ne istemiyorsun? Helva ya Ramazan vazgeçilmez tatlısız mı olur? Neyse çikolata aldın ya.
Ya salebim var, çikolatam var.
Evet.
Ve buraya geçiyorum. Sarı bir şey yok.
O zaman bize
Bakıyorum.
Sayın veliler, marketimizin kapanmasına son 30 dakika kalmıştır.
ah. Ah 30 dakika.
Veliler.
Ben ne yapacağım peki? 30 dakikam kalmış.
Benim alışverişim bitti. Bir dakika ya. Hmm, şu, Bir sorun var. Şu sarı sayılır mı?
Bence sayılmaz asla. Sarıyla uzaktan yakın.
Sayılır.
Bence sayılır.
Sayılır.
Arkadaşlar annem mutfağa gitti. Hemen şunu hesaplayalım. Gelin. Bu 10 da bir. Şu 15 da bir 25.
Bu 30 dobi mi? Bunu 30 dobi. Bunu bırakıyorum arkadaşlar. Onun yerine bunu alıyorum. 30 dobi ekleyin. E, 10, 25, 30 daha 55. Ondan sonra muz aldım. 65, limon aldım 75. O hala 75 dobim var. Başka ne alabilirim? Şuraya halleye bakar mısınız? Devasa bir halleğim var ve sarı renkli. Bunu da aldım. Hmm, Pirinçler sarı sayılır mı?
Hayır.
Ne renk sayılır?
Beyaz.
Beyaz rengimiz yok ki çarkta.
Yok.
O yüzden ben pirinci alayım.
Al.
75. Bunu aldım. 80, 90,
Ama annemi geçemezsin para bakımından. Bence alma.
100. Ben 100 dobi oldum şu an.
Yüz mü?
Yüzü geçemez annem.
Annem. 90. 100. Onu da bir şey mi almayacağım yani geçemeyeceğim diye aldım gittim ama. Tamam benim şu an tam 100 dobim oldu. Anneciğim ben alışverişimi bitirdim.
Neden? Sepet dolu falan değildi bu senin. Nasıl olmuş olabilir ki?
Evet sen yokken birkaç değişiklik yaptım.
Hale almış.
Ee, salepimi bıraktım, çay aldım ve halle aldım ekstra. Evet şimdi sıra annemde.
Çeviriyorum. Ne olur güzel bir kahverengi gelsin.
Çevir.
Turuncu. Turuncu çıktığına çok sevindim arkadaşlar. Neden mi? Çünkü kahverengi türlerindendir. Şimdi turuncuyla kırmızıyı birazcık da siyah eklersem kahverengi olur.
Tamam ben açıklayabilir miyim?
O yüzden ben başlıyorum bile.
Çarkta kahverengimiz olmadığı için 3 numaraya kahverengi demiştik ve anneme kahverengi çıktı arkadaşlar.
10 dobiye bir tane kayısı.
Başla bakalım.
Oh! Akşam meyvem çıktı. 10 dobiye bir tane portakal.
Evet. Turuncu ve kahverengi ortak kullanıyor annem.
Süper. Cinlerden bir tane.
Kahverengi mi?
Nasıl yani? O, evet kahverengi. Hayır ama ben hurma alacağım.
Sarelle mi?
Gelin buraya. Bir adet hurma 10 dobi.
Hayır paketi onda bir.
Bir adet.
Aa!
Ne?
Bu bana bütün Ramazan yeter. Yaşasın.
Ha, Sarelle almayacak mısın?
Kahverengi.
Kakaolu krem şanti almayacak mısın anneciğim?
Hiç elime gitmiyor böyle. Hiç elim gitmiyor.
Sarelle.
Kaşık kaşık çikolata.
Ama 20 dobi.
10 da bir hurmaya verdin.
Mahsus yapıyor bunlar.
20 de bir 10 vermeyecek.
Ben şöyle marketi bir dolaşayım. Bir dolaşayım marketimi şöyle. <gasps> Biskolata tabii ki de alırım. Başka da turuncu. Hmm, başka turuncu.
Turuncu ve kahverengi.
Ben daha çok turuncu odaklandım.
Turuncu ve kahverengi. Turuncu ve kahverengi gi gi gi.
Kahverengi mi?
Ekmek mayası ne yapayım pardon.
Ekmek yaparsın.
Hayır öyle bir şey istemiyorum. Neden bana para harcatıyorsun? Ben şu anda en az paraya bir iftar menüsü yapmayı planlıyorum.
Kahverengi gi. O negro ro ro.
Yok yok.
Hiç ram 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 ram.
Mis krem de sayılır.
Ya çikolatamı aldım.
Biskolata ta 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 alsın o
Aldım çikolatamı.
Aldı.
zaman.
Ben sarı mıydı bu? Bu seni bırak.
Turuncu.
Hmm.
Sarı turuncu. Yandaki de cappuccino varmış. Hem de light'mış.
Kararsızım ama ben bir tane cin alacağım.
Ya puding ding ding ding.
Cin alacağım hayır. Cinimi seviyorum. Cin, cin hem besleyici hem de üzerine portakal var. Ay tabii ki turuncu arkadaşlar. Portakallı olduğu için.
Çikolata sos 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 sos.
Ne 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 ne. Ne ne her şeyim tatlı oldu.
Puding.
İçim bayılacak lütfen hep tatlı oldu. Ben azıcık tuzlu bir şey istiyorum.
Negro.
Yetti bu kadar.
Sarelle le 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 le.
Yetti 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 yetti. Her şeyim var. Çikolata tatlı adına her şey var. Ben bu, bugün bayılacağım.
İçeceğin yok.
Şeker komasına gireceğim. O zaman salebimi de aldım.
İçeceğin yok. Bence cappuccino almalıydın.
Salep alacağım. Sütlü salep alacağım evet ya. Bir de havuç alacağım.
Süper. O zaman şimdi sıra kasada.
Bana çok para harcattı herhalde gülüyor.
Evet, sosyal mesafemizi koruyoruz ve hemen başlıyoruz.
Koruyoruz.
Merhaba kasiyer bey, nasılsınız?
Merhaba. İyiyiz.
Hemen vermek istiyorum. Bir halley,
15 tabi.
pirinç, çay,
10 tabi. 30 tabi.
muz.
Buse.
10 tabi.
Efendim anne.
Kilo almamam mümkün değil bebeğim.
Ya.
Belli yani boğazına gırtlağına düşkün olduğun.
Toblerone.
Toblerone.
15 tabi.
Toplam 100 dobini.
100 tabi.
Ne?
Woo! 100 dobini al.
Biz tercih ettiğiniz için teşekkürler. Para üstünüz yok. Aldıklarınız afiyet olsun. Yine gelin. Sıradan işlem arabilirim.
Bakalım Buse'den daha az para harcayabilecek miyim? Merhaba kolay gelsin.
Merhaba.
Size öncelikle teşekkür ediyorum. Bizim için böyle mesai yaptığınız için bizler evimizde rahat otururken sizler bizim için çalışıyorsunuz. Evet benim bir eticinim var.
10 da bir.
Havucum var onu belki bana hediye edersiniz.
10 da bir.
Hmm. Bir de içecek salep aldım kendime.
30 da bir.
Salep içmeyi akşam size bekleriz.
Tamam. 10 da bir.
Bir kayısım var.
10 da bir.
Ve bir de bir poşet hurmam var.
10 da bir. Toplam 90 da bir.
Süper.
Ne? Ceylin'i dinleyip pirinci almasaydım şu an eşit olacaktık arkadaşlar ya. <laughs> o zaman şimdi istikamet mutfak.
Oh be eve geldim.
Ay.
Hadi bakalım.
Oo.
İftara da az kaldı.
Evet.
Ezan okunmak üzere. Hemen menülerimizi hazırlayalım. Ben bugün diyet yemekleri yapacağım.
Pek diyet anne. Cinle diyet mi olur?
Evet. Öncelikle sebzelerimizi, meyvelerimizi yıkayarak başlıyoruz.
Önce hemen çayımı demleyeyim. Evet. Şimdi ben önce muzumu dilimleyeceğim ve muzumu servis edeceğim.
Ben de önce kayısımı, portakalım sahur için beklesin beni. Akşam yemeğim hazır. Hurmalarımı da ekliyorum. Bana iki adet hurma yeter bu akşam için.
Ben de muzumun yanına limon dilimleri koyuyorum. Limon yemeyi çok seviyorum.
Hurmalarımı da yıkadım. Servis tabağıma koydum ve iftar menüm hazır.
Bu arada hemen pilavımı yapıp geleyim. Yağımı döküyorum. Pirinçlerimi de döküyorum. Pirinçlerimi yağda kavuruyorum. Kavurduğum pirinçlerin üzerine kaynamış su döküyorum. Suyum sadece pirinçlerin üzerine geçecek kadar. Çok az karıştırıyorum. Tuz eklemiyorum ve pişmeye bırakıyorum. Pilavım pişerken meyvelerimin ve sebzelerimin yanına tatlımı hazırlayayım. Toblerone çikolatamı açıyorum. Jelatini çıkartıyorum. Bu akşamlık iki parça yeter. İki parça kırıyorum ve tavama diziyorum.
Çok zor iş bu seçim. Ben de o sırada salebimi hazırlıyorum. Fincanımın içine birazcık sıcak su ekliyorum.
Cafe Crown sütlü salebimin paketini açıyorum. Poşetin tamamını fincan içerisine döküyorum. Karıştırıyorum. Bu da benim ara öğünüm. Salep ve eticin. Eticinimi de şöyle açayım. Çok severim ben bunu. Hatta dayanamayıp şöyle. Boş verin siz bu senin menüsünü. Eticin kadar hiçbirisi güzel olamaz.
Bir kere Halley varken eticin nedir ya? Şöyle Halley'i açıyorum.
Buse'ye bir halde oluyor.
Bana her zaman bir Halley olmuştur. Çünkü Halley'e bayılıyorum.
İzlediğiniz için teşekkürler. E butonunda.
Ben tabağımı son halini göstermek istiyorum. Pilavım, pilavımı da getirin. Tenceremi verin.
Pilavın daha oturmamıştı ama.
Pilavım oturur biz e, sahur yapana kadar. Bakın arkadaşlar pilavım. Çayım da demleniyor. E, tabağım da hazır. Efsane bir menü olduğunu düşünüyorum. Oylar bana.
Oylar bana. Şurada i buton arkadaşlarım hatırlatmış olayım. Hepiniz çok seviyorum. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın, hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Aa, ben de besleyeyim Poyraz'cığım. Oyunu bana kullan olur mu?
Hayır bana, bana. Oylar bana.